Herkese ben Resul. Evet arkadaşlar, bu videomda en sevdiğim karakter olan Gord'la birlikte oynayacağız. Hızlı şekilde mid'e doğru ilerliyoruz. Abi sen niye buraya geldin ya? Bu karakterin adı ne? Lolita. Abi mid benim de anasını satayım. Sen niye geldin şimdi ya? Yani kişi fazla olunca kasılmamız da tabii ki de mantıken yavaş oluyor. Hızlı şekilde bu arkadaşı alırsak bu arada çok tatlı olacak. Ama büyük ihtimalle alamayacağız. Hatta hızlı şekilde ben şöyle bir atışla yapayım. Hasarımızı verdik. 750 canı kaldı. Yani buradan alır mıyız? Pek sanmıyorum. Abi şöyle fırlattım. Alır mıyım? Anasını satayım, vuramıyoruz ya. Alsaydık çok hoş olacaktı. Direkt adamı kesecektik ve bayağı bir de geri atacaktık zaten mantıken. Tamam, alan hasarımızı açtık. Minyonla birlikte birazcık girip tamam, bir kere vurduk anasını satayım. Bir. Evet, bu arada karşıdan da bir tane adam geldi. Bu karakteri bilmiyorum. Yani cidden bilmiyorum. Ama bunu alırsak cidden çok hoş olacak şu an. Ve burada biraz savaş oluyor. Hızlı şekilde saldırdım. Alır mıyız seni? Evet, çok güzel. Temiz bir kilimizi aldık. Çok tatlı şekilde kilimizi yapıştırdık. Ve bu adam öldü derken dirilttiler anasını satayım. Vay anasının neler neler. Bunu hızlı şekilde aldık. Farsa üstüme üstüme pikliyor. İkinci kili aldık. Evet abi, Gord'la şov yapmaya şimdiden başladık. İnşallah sonu da güzel biter, öyle söyleyeyim. Evet, şu an mid'de doğru gidiyoruz. Yani inşallah bir şeyler yapacağız gibi hissettim. Ama bu kulenin kalkanını kırana kadar çok uzun yıllar geçecekmiş gibi hissediyorum. Farsa bana vuruyorsun yine. Ama ben sana şöyle atarsam değdi mi? Değmedi. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, biz şu an bunu almamız lazım kanka. Ben niye ayakkabı gösteriyorum? Tamam, canımızı da bastık. 3 leveliz, 4 level olacağız. Büyük ihtimal üstümüze piklerse şöyle ultiyi yapıştırdım. Öldü. Net öldü. Çok temiz ya. Seri katil çıktı bu arada. Bakalım Gord'la birlikte vahşi atabilecek miyiz? Atarsak çok tatlı olacak zaten. Evet, yeniden hasarımızı yedik. 3000 hasar vermiş şu an kuleye. Yani güzel şekilde ilerliyoruz şu an. Gayet güzel şekilde ilerliyoruz. Evet, minyonlar yeniden geldi. Minyonları kesip hızlı şekilde level kasmamız lazım. Zaten gerisini biliyorsunuz. Adamı direkt şöyle şekilde tak diye vuruyoruz. Bu arada vurduk. Bir an dedim ilk başta vuramadık falan sandım da vurmuşuz. Tamam, sıkıntı yok. Bu adamı alırım bu arada. Bu adamı alırım bu arada. Öl kanka. Öl kanka. Ölürsün. Lan ölsene. Lan öl. Öldürdük. Nice. Nice oğlum. Nice. Ama şu an canımız hiç kalmadı. Hızlı şekilde bir mid'e gitme, pardon, base'e gitmemiz lazım. Evet, canımızı aldık. Şimdi arkadaşlar hızlı şekilde bir mid'den ilerleyeceğiz. Buradan ne alınabilir? Burada maksimum büyü gücü varmış. Bunu alalım. Yani işe yarar gibi hissettim. Evet, bu arada bizim adam, pardon, rakip mid'i eline almaya çalışıyor. Fakat alamayacak. Ben şu an bayağı bir korumacıyım. Ultim var, her şeyim var. Eğer ki üstüme piklerse ben de o adamı alacağım. Şu şekilde attım o stun'ımı. Evet, güzel, tamam, bayağı bir hasar yedi. Şu an üstüme pik dediğini sanmıyorum. Eğer ki üstüme gelip saldırırsa geri zekalıdır, haberi olsun. Yani ama öyle bir şey yapacağını sanmıyorum şimdiden. Tamam, minyonların hepsini alırsak güzel bir level artışımız olacak.
Bu adam bana pikleyecek. Net pikleyecek. Ulti yapıştırdım kafasına. Öldün mü kanka? Double kill mi? Double kill. Double kill. Ananı satayım. Öldüm. Çok fena öldük. Çok fena öldük. Yani bu ölüm cidden çok kötü oldu. Bu arada sıralı giriyoruz. Yani eğer ki bu maçı alırsak iki tane bence yıldız alabiliriz gibi hissettim. Şu an zaten oyunda birinciyim de anasını satayım. Cidden çok kötü öldük ya. Keşke ölmeseydik. Evet, bu arada mid'e Rafaela gelmiş. Yani zaten can veren bir karakter. Şurayı da göstereyim. Ve oyunda da sonuncuymuş. Direkt hızlı şekilde tokatlarım herhalde. 5 levelmiş. Ben 7 level olacağım zaten. Tamam, onu tokatlarız. Üstümüze piklerse ne yaparsa yapsın ben o adamı öldürürüm. Şu şekilde vurdum ve öleceksin. Öleceksin. Neyse, gereksiz piklemeyeceğim. Üstüme gelirse anca saldıracağım. Şu anlık gidip üstüne saldırmak gibi bir amacım yok. 7 level oldum zaten. Eğer ki üstüme gelirse paket olacağını o biliyordur diye düşünüyorum. O yüzden söylememize gerek var yok mu? Öleceğim. Oğlum minyonlar vuruyor anasını satayım. Bana nasıl vuruyor? Kule de sapıttı herhalde şu an oyuna. Şu şekilde ultiyi açtım. Aldın mı sen? Rafael'i öldürdüm. Ama buradan ölebilirim. Ölebilirim. Canım hiç yok. Hızlı şekilde bir base yapmam lazım. Çok seri şekilde. Evet arkadaşlar, şu an oyunda dediğim gibi birinciyiz. Yani bunu da korumamız lazım. Şu an oğlum zaten benden başka kill alan yokmuş. 6 killim var. Herkesin bir kill var zaten. <laughs> Kendi kendime maçı taşıyormuşum. Neyse, sıkıntı yok. Bu şekilde ilerlersek maçı da alırız. Şu şekilde vuralım abi. Tamam, nice nice. Bayağı bir hasarımızı verdik. Şu şekilde de bunu atalım. Evet, bu Farsa'yı alırım büyük ihtimalle. Tamam, üstüme gelirse alacağım. Neden ultim geldi zaten. Tamam, çok az kaldı, çok az kaldı. Gidip kendimi göstermek de istemem ama ulti alıp da öldürmek de istiyorum. Birazcık can koruyacağım. Can koruduktan sonra üstüne saldıracağım. Ultiyi de 2 level yaptık. Şu an bence ölümsüz gibi bir şey anasını satayım. Yani adamı direkt tokatlarım gibi hissettim. Tamam, saldır abi, saldır. Abi ultiyi açtım anasını satayım. Öl lan artık. Ölmedi ya. 200 canı kalmış, şaka gibi. Tamam, kuleyi indirelim gelmişken. Tamam, kuleyi indirdik. Nice nice. Bayağı güzel gidiyoruz. Büyük ihtimalle de MVP olacağım zaten. Yani basit şekilde oluruz diye düşünüyorum. 20 saniye sonra da ulti geliyor. Ulti ile bir şeyler yaparız bence. Hadi kanka, seni de aldık. Gel. Gel göster bana. Tamam, gösterdi. Şu şekilde de hasarı yiyin kanka. Bir de üstüne bunu vurayım. Gidin geberin anasını satayım. Bak bak, beni alır mı? Oha, 9 level. Ne? Arkadaşlar adam 9 levelmiş ve gitti beni kesti. Nasıl 9 level oldu hiçbir fikrim yok. Adam sanırsam fenasal bir orman yaptı. Yoksa bu şekilde level olmasının imkanı yok. Ben de seni mi alacağım? Ben de seni aldım. Ben de seni aldım. Çok temiz kill'lerimizi aldık. Tamam, bunu alacağım. Bunu alacağım. Farsa'yı da indireceğim. Farsa'yı da öldürdük. Çok fena geliyoruz. Yani o büyük ihtimalle adam göstermez kendini diye düşündüm ama gösterdi, geri zekalı herhalde. Tamam, şu şekilde hasarımı da vereyim. Bayağı bir vurduk. 10 level olacağız bu arada. Bu minyonları hızlı şekilde alalım. 10 levelde olalım. Gayet güzel kasılalım abi, tamam. Bunu da indirdik. Öl kanka artık. Tamam, güzel. Can da bastım. Tamam, şu an birisi gelirse ölmem diye düşünüyorum. Evet, bu arada minyonlarla birlikte şu an kuleye gireceğiz. Fakat burada bir tane arkadaş var. Bu arkadaşı indirmemiz lazım. Ultiyi açtık.
Nice nice abi, bu Gord'un ultisi mükemmel bir şey ya. Vallahi rakibi full doğruyor anasını satayım, mükemmel. Tamam, bu kuleyi de yıktık. Zaten dediğim gibi MVP olacağız büyük ihtimalle de. Yine de kurmaya çalışıyorum şu an, ne olur ne olmaz. Bu arkadaşı da alırsak güzel bir kill çalmış olacağım. Anasını satayım, çalamadık ya, neyse. Minyonlar içeri girsin de bu kuleyi de indirelim. Tamam, Thamuz geldi bu arada. Bu adam birazcık tehlikeli. Az önce beni kesti bu adam. Tamam, şimdi aldık. Yine asist yazdı. Vallahi çıldıracağım şimdi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kulenin içine gereksiz piklemeye de pek fazla bir gerek yok şu an. Mid'de şu an yeniden birkaç tane olaylar dönecek. Ve benim olaylarım olacak. Öl kanka. Anasını satayım. Ölmedi ama çıtır hasar verdik. Yani inşallah da şimdi alırız. Bayağı bir şeyler oluyor anasını satayım. Ne oluyor? Gelen geçen birbirine vuruyor. Ben de şu adama vurdum. Öl kanka. Öl kanka. Bence öldün. Bence öldün. Gelen geçen hasar veriyoruz şu an. 11 level olduğum için çıtır bir yargı dağıtıyorum da. Bu adam fena vuruyor lan. Clint bayağı vurdu bu arada. Yani gereksiz fazla vurdu bence. Nice nice nice. Rafael'e de alalım. Tam onu da aldık. Ulti son level yaptık. Çok güzel ilerliyoruz ama buradan ölebilme riskimiz var. Kaç. Kaç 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 kaç. Gereksiz piklemeye hiç girmeyeceğim. MVP'yi korumaya çalışacağız. Kaç kanka, kaç kaç. Aynen, şu an girmeyeceğim o şeye. Şu şekilde uzaktan uzaktan vuracağım. Lord'la birlikte ilerliyor zaten ama ben araya alındım. Araya alındım, öleceğim. Ananı satayım, vurursa öldüm. Net öldüm. Şöyle topumu fırlattım. Oho, kile bak. 5 metreden adam kestim. Anasını satayım. Evet, çok hızlı şekilde bir geri dönüş yapacağız. Şimdi comeback atacağız. Hızlı şekilde gidiyorum. 12 levelim zaten. Yani direkt adamları tokatlamaya gideceğim. Bu birinci kill. Anasını yine asist aldı. 5 tane de asistim var. Neyse, sıkıntı yok. MVP'imdir diye düşünüyorum şu an halen. Zaten yeteri kadar baba piro oynadık. Ulti salladık mı? Ulti salladık mı? Abi çok fena vurdum da. Çok fena vurdum da kill alamadık. İnternet. Evet arkadaşlar, ufak bir internet gitti. Neyse, geri geldik. İnşallah şu an bir sıkıntı olmaz. Şu şekilde ultimi salladım. Rafaela'yı paket ettik mi? Rafael'e paket ettik. Tamam, bir adam daha gelirse onu da paket edeceğiz. 14 levelim artık. Yani baba biz de adamı tokatlayacağız şimdi. Öl kanka. Öl. 2'de 2. Nice. Bu adamı da alırsak çok tatlı olacak. Bu adamı da aldık. 3'te 3. Ve bir adam da alırsak çok tatlı olur ya. Vallahi çok tatlı olur. Ama yeteri kadar adam aldım. 14 killim var şu an. Gayet güzel ilerliyoruz. Şuradan <laughs> manyak attım. Bir adam da alırsam ananı satayım. Vahşi atacaktım. Neyse arkadaşlar. Maç bu şekildeydi. Evet, zaten MVP olduk diye düşünüyorum. Şu şekilde geldik. Evet, 2 tane ver bana. 2 tane yıldız ver. Güzel. 2 tane verirsin bence. Hadi kanka. Kaç tane? Oğlum ne oluyor lan? 1, 2 tane yıldızımızı aldık. Bir yıldız alırsak büyük usta olacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi manyak attık. 6 defa manyak attın diyor. Devam dedik ve tabii ki de MVP'yiz. Çünkü cidden dehşetül vahşet oynadık. Evet arkadaşlar, genel olarak bu video bu şekilde. Bu videoda rakipleri tokatladık yani kısaca Gord'la birlikte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.